Sen ye. Sen ye. Sen ye. Hadi gel.
İkisini de mi alacaksın mavi?
Bir ses verin denmiş ama evet şu an sesi veriyoruz.
Hmm.
Live'dayız. Ne oldu?
Yok bak, e, Altan abi geçiyor.
Hocam.
Okey. E, kusura bakmayın, biraz da böyle gizemli gizemli konuşuyoruz. Ha bak ablam da gelmiş.
Gamze mi gelmiş?
Yok, benim ablam Melis.
Aa, merhabalar.
<laughs> Alem dergisi.
<laughs>
Seviyoruz. Um, Okey sen bul bir şey.
Sen orayı takip et. Ben şu an bulamadım. Hiçbir tweet bulamadım. Hadi bir tweet atın.
Samet ne haber? Bak arka, şu arada gösterelim bizim muazzam ekibimiz neler yapıyor.
Hadi çalışıyorlar.
Mustafa orada sahne kuruluyor, Samet orada. Zeynep orada. Falan filan. Şu an ofis sahneleri çekiyoruz.
Ben tweet bulamıyorum Kerem. Yapacak bir şey yok şu an.
Okey. Um,
Aşk bir oyun hashtagimiz. Ama bulamıyorum.
bu mu hashtagimiz?
Evet.
Şu an bölüm yayınlanıyor değil mi?
Ama özetteyiz.
Oh, okey. Kaçıncı bölüm? Dokuz.
Şu an kaçıncı bölümü çekiyorsunuz demiş. Dokuz ne ya?
Dokuz.
Yedinci bölümdeyiz.
Ha, şu an kaçıncı bölümü çekiyoruz? Onu söylemeyelim. Şok olursunuz.
Sen söyle.
Şu an kaçıncı bölümü çektiğimizi söylesek.
Evet, onu söylemeyelim.
Ee, okey. Başka da oyuncular, keşke öbür oyuncu arkadaşlarımız da burada olsaydı ama şu an ikili sahnemiz.
Ama bu ikili sahnemiz o yüzden.
Şimdi e, eğer şu an bunu şey Twitter'dan bir soru sormak istiyorsanız şu an...
Ben bulamıyorum.
Ha, bir dakika.
Evet, şu an sorsun.
Burada da soru yok mu?
Var mı?
Bir dakika.
Aa, evet vardı.
Speak Arabic. Kendi fobiniz var mı? Ee, Okey. Yanlışlıkla buna bastım ama <laughs> teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederim.
Whoops. Sağ ol. Ee, annem de gelmiş. Anne seni çok seviyorum. Sen uçakta değil misin şu an anne? Um, <laughs> hasta olmuşsun. Evet arkadaşlar, maalesef hasta oldum ama ciddi bir şey değil.
Evet.
O yüzden böyle yan yana durabiliyoruz. Ee, biraz